İyi akşamlar çocuklar. Bu matematikten on dokuzuncu dersimiz. Zaman ölçüleri yedinci dersimiz. Kaynak kitabımız sayfa yetmiş yedi yetmiş sekiz. Sevgili öğrenciler, zaman ölçüleriyle ilgili yedinci dersimiz diyorum bak. Bundan önce yedi de-, tane video çekmişiz. Zaman ölçülerini öğretirken bu kadar zaman harcanır mı sevgili çocuklar? Ee, artık bu son sayfaları yapıyoruz. İşte verilen, istenen onları yapmayacağız çocuklar. Sizlerden ricam bu ödevinizi yaparken lütfen anne babanızdan yardım almayın. İzleyin, e, video, videoyu. E, ne kadar öğrendin, ne kadar yapabiliyorsan o şekilde işaretle. yetmiş yedi ve yetmiş sekiz yardım almıyoruz çocuklar. E, problemleri çözmeye geçmeden önce söylemeden edemeyeceğim. Yarın bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı. Çalışan bütün işçilerimizin, emekçilerimizin bayramını kutluyorum. Hepsine saygılarımı sunuyorum. İyi ki varlar, iyi ki çalışıyorlar, iyi ki üretiyorlar. Yarın onların bayramı, bayramı kutlu olsun hepsinin. Evet, başlayalım çocuklar. Evet çocuklar, sayfa yetmiş yediden başlayalım. E, problemlerimizi çözelim. Şöyle büyütelim biraz. Evet. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Berke, Berke kim çocuklar? Bilmiyorum. Kim var bende? Yusuf var. Yusuf, Yusuf her gün bir saat kitap okumaktadır. Yusuf okur mu? Okur. Her gün bir saat okur. Hatta fazla bile okur. Yusuf bir ayda toplam kaç saat okuma yapar? Sevgili çocuklar, öncelikle şunu biraz yukarıya alalım. Bakın. Her gün ne kadar okuyor? Bir saat. Bize neyi soruyor? Ayda kaç saat okuma yapar? Şimdi bu işe başlamadan önce çocuklar şu soru cümlesinin altını bir çizelim. Yusuf ayda, bir ayda toplam kaç sayfa okuma yapar? Bize bunu soruyor. Ama burada bilmemiz gereken ise çocuklar, bir gün dememiş, iki gün dememiş, bir ay demiş sevgili öğrenciler. Zaten bir günde bir saat okuyor. O zaman bir ayda kaç saat okuma yapar? Bunu bulmamız gerekiyor çocuklar. Şöyle kenara alalım sevgili öğrenciler. Şimdi kitabımızın kenarında boşluk varsa sevgili çocuklar, şekil çizmeye çalışalım. Şekil çizemiyorsak işlem yapmaya çalışalım. Öyle sadece kuru bir e, A ya da B diye hadi olmadı canım C, salladım A, yok A'yı beğenmedim B olsun yapmayın çocuklar. Azıcık gerçekten doğru sonucu işlem yaparak bulmaya çalışın. Bize buradaki gerekli olan bilgi nedir sevgili öğrenciler? Yusuf ne lazım bize oğlum burada?
Evet, bir ayda kaç gün var? Bir ayda kaç gün vardı çocuklar? Harika, otuz gün vardı. Şimdi bir her gün, yani bir gün kaç saat okuyor? Bir saat. O zaman otuz günde ne kadar okur? otuz çarpı bir saat. O da eşittir. Çok kötü yazıyorum çocuklar. Yapabileceğim bir şey yok. O da otuz. Burada bıraktık mı çocuklar? Hayır. Burada bırakamayız sevgili öğrenci. otuz. Ne, ne soruyor? Kaç saat? otuz saat. otuz saat. Kitap okur ya da otuz saat otuz saat okuma okuma yapar. Okuma yapar. Yapar. Siz eminim çok güzel yazacaksınız çocuklar. İdare edin çünkü klavyeyle yazması fare gerçekten çok zor. Evet, cevap diyoruz çocuklar B seçeneği. Birinci soruyu burada bitirelim sevgili öğrenciler. İkinci soru. Evet, saat on yedide başlayan film saat on dokuz otuzda bitti. Buraya kadar bilgi. Buna göre film kaç saat sürmüştür? Kaç saat sürmüştür sevgili çocuklar? Bakıyoruz. Kaçta başlamış? on yedide. Kaçta bitmiş? on dokuz otuzda. on yedi, on sekiz, on dokuz, iki saat oldu. on dokuz otuz, iki saat otuz dakika oldu sevgili çocuklar. Bunu işlemle göstereyim çocuklar. Kaçta bitmiş sevgili öğrenciler? on dokuz otuzda bitmiş. Kaçta bitmiş? on dokuz otuz. on dokuz otuzdan sevgili öğrenciler on dokuz. Bunu yapalım. Bakın dakika ve saat aralarına nokta koyuyorum. on dokuz otuzdan on yedi sıfır sıfırı çıkarıyorum. Geriye doğru gideceğim çocuklar. Geriye doğru gittiğim için çıkarma yapıyorum. Bak geçen dersimizde şu dakika bölümlerini sıfır sıfır yazın dememin sebebi buydu çocuklar. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. üçten sıfır çıktı üç nokta dokuzdan yedi çıktı iki. birden bir çıktı sıfır. sıfır iki otuz. Ne demekti sıfır iki otuz? iki buçuk. Neyi soruyordu? Kaç saat sürmüştür? iki buçuk. Bitmedi çocuklar. Saat sürmüştür. Bakın saat sürmüştür. Siz devamını yazın. İki buçuk saat nerede var çocuklar? İki buçuk saat C seçeneğinde iki buçuk saat var çocuklar. Diğer sorumuza geçelim. Soru bir hafta yedi gün ise üç hafta kaç gündür? Bir hafta yedi gün ise üç hafta kaç gündür? Ya da bir hafta yedi gün, yedi gün ise üç hafta Coca-Cola'dır. Bilmiyorum, çok bayat bir espri.
Bir hafta yedi gün ise üç haftayı soruyor. Ee, üç hafta üç da üç kere üç kere yediyi soruyor sevgili öğrenciler bize. üç kere yedi efendim. üç kere yedi yirmi bir. yirmi biri burada bırakmıyorum çocuklar. yirmi bir elma mı? Portakal mı? Şeker mi? yirmi bir gündür. Öğretmenim aşağıda hiç açıklama yazmıyor ama siz bize yazdırıyorsunuz. İşte on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Cevaplarda, şıklarda böyledir çocuklar. Ama problemi anlamamız için biz açıklamasını yazalım. Sanırım mesaj yerlerine ulaştı. yirmi bir gün hangi seçenek çocuklar? B şıkkı. Hazır mısınız? Dördüncü soruya geçelim. dört. üç Nisan günü anneme yazdığım mektup beş gün sonra ulaşacaktır. Mektup anneme hangi tarihte ulaşmış olur? Hemen sorunun altını çiziyorum çocuklar. Mektup anneme hangi tarihte ulaşmış olur? Biraz yukarıya alalım bunu çocuklar. Ne zaman yazmış? üç Nisan. Şuraya yuvarlağı yaptım çocuklar. Şu üç Nisan olsun sevgili öğrenciler. Kaç gün sonra? beş gün sonra. bir, iki, üç, dört, beş. üç Nisan neydi çocuklar? üç Nisan günü anneme yazdığı mektup beş gün sonra ulaşacak. beş gün sonra. üçün üzerine beş sayıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, sekiz Nisan çocuklar. Cevaba bakıyoruz sevgili öğrenciler. A şıkkı sekiz Nisan. sekiz Nisan'da gönderdiğimiz mektup annemize ulaşınca annemiz mutlu olacaktır. Bir soru, beşinci soru. İlkbahar mevsiminin ayları hangileridir? Sevgili çocuklar, burada soru cümlesi bakın. Hiç bilgi vermemiş. Tamamen soru soruyor. İlkbahar mevsiminin ayları hangileridir? Bizim mevsimlerimizde üçer ay vardı sevgili çocuklar. Ee, hangileri? İlkbahar mevsimi hangi ayla başlıyordu? Azra kızım hangi aydı? Aralık'la mı başlıyor, Eylül'le mi, Mart'la mı? Bir daha söyle kızım. Olsun, yanlış olsun söyle. Tabii ki işte doğru cevap. Mart, Nisan, Mayıs. Doğru seçenek B seçeneği, arkadaşınız doğru söyledi. Teşekkür ediyorum.
Soruyu okuyorum çocuklar. Bugün on altı Mayıs Cuma günü olduğuna göre yirmi bir Mayıs'ta doğum gününü kutlayacak olan Ali kutlamayı hangi gün yapar? Ali tek başına yapabilir mi bunu? Tabii ki yapamaz. Ali yaparsa Bade'de yapması lazım değil mi? Niye? Neden Bade'de yapması gerekiyor? Tabii. İkiz onlar değil mi çocuklar? Hemen sorumuzu biraz yukarı alalım şöyle. Bugün on altı Mayıs. Değil mi çocuklar? on altı Mayıs. Şunun içerisine on altı yazalım sevgili öğrenciler. on altı Mayıs. Mayıs'ın M'sini yazayım çocuklar. Ayın kaçında kutlayacakmış? yirmi birinde. on altıdan yirmi birine kadar sayıyorum çocuklar. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Şöyle bakıyorum çocuklar. Ben tabii böyle tek rakam yazdığım zaman e, hızlı geçsin, fazla zaman almasın sorumuz diye. Çocuklar, e, on altı Mayıs Cuma idi çocuklar. Üzerine yirmi bire kadar sayıyorum. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Hangi güne geliyor? Cuma, cumartesi, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Hangi gün çocuklar? Evet, on altı Mayıs'tan itibaren yirmi bire kadar günleri saydığım zaman sevgili öğrenciler, çarşamba güne geliyor. Ali ve Bade arkadaşınız doğum günlerini çarşamba günü kutlayacakmış. B şıkkı diyoruz ve öbür soruya geçelim. Oy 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 oy, sorunun güzelliğine bak, sorunun güzelliğine bak. Cenk saat sıfır sekiz on beşte evden çıktı. yedi buçuk saat sonra eve döndü. Buna göre hangisi Cenk'in eve döndüğü zamana aittir? Çok güzel bir soru çocuklar. Bade Bektaş, şansına öyle bir soru geldi ki kızım. Beraber yapalım, hiç sorun değil. Şunu kaldıralım yukarıya. Kaçta evden çıkmış kızım? sıfır sekiz on beş. Yazalım şuraya. sıfır sekiz on beş.
Güzel. Hmm, ne zaman dönmüş? Yedi buçuk saat. Yedi buçuk saat sonra döndüğüne göre çocuklar üzerinden yedi buçuk saat geçmiş. Ne yapıyoruz o zaman Bade kızım? sıfır sekiz on beşin üzerine yedi buçuğu ne yapıyoruz çocuklar? Ekliyoruz. Bakın yedi buçuğu nasıl yazıyorum ama yedi buçuk saat olarak geçen hafta, geçen dersimizde sizden özellikle rica ettiğim saatleri sıfırlı olarak yazın. yedi otuzu yedi buçuk demek, yedi otuz üzerine ekliyorum çocuklar. sıfır yedi otuz saat üzerine ekliyorum. beş sıfır daha beş bir üç daha dört kırk beş oldu çocuklar. sekiz yedi daha on beş, on beşin beşi bir elde bir sıfır sıfır bir elde. on beş kırk beş. Neydi soru? Cenk eve döndüğü zaman saat kaçtır? Efendim, hadi bak kızım, sorun değil. Biraz karmaşık gibi, karışık gibi geliyor ama tek tek yapınca yapabiliyoruz. Kaçmış? on beş kırk beş. Cenk eve döndüğü zaman saat kaçtır? on beş kırk beş tir. Bakın çocuklar, kesme işareti on beş kırk beş tir. Bunlardan hangisi on beş kırk beş? Bakıyoruz şimdi. Bu on beş on beş, bu on beş otuz, bu o üçün olduğu yer on beşi gösteriyor çocuklar. Öğleden sonra çünkü. on beş Yelkovanın olduğu yere bakıyoruz çocuklar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Evet. on beş, kırk beş C seçeneği. Bade teşekkür ederim kızım. Zor olsun. Sorun değil. Diğer sorumuza bakalım şimdi. Oku şunu bakalım yüksek sesle. Evet. Evet. Kaç tane kitap okuyorsun? Beş tane. Sen bence beşten fazla okuyorsun. Sanem değil çocuklar bu. Kuzey diyeceğiz artık buna. Sanem yok ki sınıfımızda. Bir ayda beş tane kitap okuyorum. Sanem şu e, e, Kuzey şu saçları keselim. Bunlar fazla oğlum sana. Keselim şu saçları. Evet. Gözlük kalsın yavrum, gözlük kalsın. Sende de gözlük var. Bir ayda beş tane kitap okuyorum. Bence sen daha çok okuyorsun. Sekiz ayda toplam kaç tane kitap oku? Evet. Kuzey sekiz ayda toplam kaç tane kitap okuyor? Bir ayda kaç tane okuyormuş çocuklar? Bir ayda beş tane okuyormuş. Harika. sekiz ayda sekiz ayda kaç tane okur bilmiyoruz çocuklar. Ne, ne yapıyoruz? Evet, sekiz çarpı beş. sekiz kere beş yirmi beş. Olmadı mı? Ya? <laughs> sekiz kere beş. Harika. kırk. Ne diyeceğiz ama? Kaç tane kitap okur? kırk tane kitap okur. Lütfen benim gibi ilk harflerini yazmayın çocuklar. Çünkü yazamıyorum fareyle. kırk tane kitap okur. B seçeneğe doğru. Güzel. Aferin size. İdil Su, şunu bir okur musun kızım bana? Ramazan Ramazan ses zorluyor. Evet. Hı hı. Evet. Soru cümlesi hangisi? Evet. Bir haftada iş için kaç saat yolculuk yapar? Kimmiş bu? İdil Su? Ahmet Bey. Oo, Ahmet kalsın. Ahmet var bizde. Sevgili çocuklar, her gün diyor bakın, her gün yani bir günde, bir günde iki saat yolculuk yapıyor çocuklar. Ama bir haftada diyor, bir haftada. İdilsu, burada bilmemiz gereken bilgi ne kızım? Bir hafta, bir hafta kaç gün? Bir hafta yedi gün. O zaman yedi günde ne kadar, kaç saat yolculuk yapar çocuklar? Kaç saat? Bir günde ne kadardı? iki saat. Yazdım. O zaman yedi günde yedi çarpı iki, yedi kere iki, on dört. İdilsu tamamla kızım. on dört nedir burada? Evet. on dört saat yolculuk yapar. Bakın on dört saat yolculuk yapar. İdilsu çok teşekkür ederim kızım. Kurtardın beni. Çocuklar bu onuncu sorunun bilgisini e, e-kitapta bulamadım. Buradan okuyorum sizlere. Ben mühendis Aydın Demir. Şöyle karşınıza koyarsam belki daha iyi anlarsınız. Ben mühendis Aydın Demir. Bugün yirmi yedi Temmuz iki bin on dokuz günlerden Cuma. Şuraya yazayım çocuklar. E, yirmi yedi, yirmi yedi Temmuz, Temmuz, yirmi yedi Temmuz iki bin on dokuz, iki bin on dokuz günlerden, şuraya Temmuz yazacağız çocuklar. Günlerden Cuma. Evet.
onuncu soruyu okuyorum sevgili öğrenciler. dört gün sonra köprü inşaatına başlayacağım. Buna göre hangi gün inşaata başlayacağım? yirmi yedi Temmuz'dan sonra çocuklar, yirmi yedi Temmuz'u saymıyoruz. Üzerine dört gün. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, ikinci gün otuz, üçüncü gün otuz bir, dördüncü gün çocuklar. Şimdi yirmi yedi Temmuz günlerde neydi sevgili öğrenciler? Cuma idi. O zaman cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Hangi gün başlayacakmış çocuklar? Salı gün. Bu elimdeki bilgi burada yok çocuklar. Kitabınızdan siz okuyunca görürsünüz. Soru da bir önceki bilgiyle yapılacak çocuklar. Bizim biraz önceki tarihimiz yirmi yedi Temmuz. Temmuz'un ilk harfi büyük. iki bin on dokuz. Şu ikiyi biraz günlerden cumaydı çocuklar. Ee, şimdi diyor ki yedi ay sonra köprü inşaatını bitireceğine göre inşaat hangi ay bitecek? Bak yedi ay sonra diyor sevgili öğrenciler. Temmuz, bakın bu ta, baş, bizim takvimimiz Temmuz. Temmuz. Temmuz'u saymıyorum sevgili çocuklar. Hazır mısınız? Bunun üzerine yedi ay ekleyeceğim çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hazır mısınız? Temmuz'dan sonra sayalım şimdi. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Ne zaman bitiyor çocuklar? Ee, Şubat. Dolayısıyla bu iki soruyu çocuklar yukarıdaki bilgiye göre cevaplamış olduk. Sıra geldi on ikinci ve son soruya çocuklar. Ee, her gün yarım saat kitap okuyacağım. Canan on günde kaç saat kitap okur? Bu Canan değiştiriyorum çocuklar. Siz ister Can deyin, ister Canan, ister Patlıcan deyin. Ama e, kendi adınızı söyleyerek de devam edebilirsiniz. Ben Seher diyeceğim çocuklar. Seher. Seher her gün yarım saat kitap okuyacağım. Bunu söyleyen kimmiş sevgili çocuklar? Şöyle arkadaşınızı göstereyim. Ne diyor? Her gün yarım saat kitap okuyacağım. Zaten yarım saat kitap okumuyorsak sevgili öğrenciler, bence o gün boşuna geçmiştir.
on günde kaç saat kitap okurum? Yani Seher her gün yarım saat kitap okursa on günde kaç saat kitap okur? Sevgili çocuklar bakın altını, sorunun altını çiziyorum. on günde diyor kaç saat kitap okur? Şimdi şunu biraz yukarıya alalım çocuklar. Bakın sevgili öğrenciler. Şu bir gün olsun. İki gün, üç gün, dört gün, beş gün, altı gün, yedi gün, sekiz gün, dokuz gün, on gün. Şimdi her gün dediği için yani bir günde ne kadar okuyor, okuyorum çocuklar? Yarım saat. Şu yelkovan, yelkovanı tam şöyle altın üzerine getireyim. Şurası yarım saat çocuklar. Ee, diğer günde yarım saat. Yarım saatin diğer adı neydi çocuklar? Seher neydi kızım yarım saatin diğer adı? Evet, otuz dakika. Yani gördüğünüz gibi her şu karaladığım yerler çocuklar, çizdiğim yerler otuz dakikalık kitap okuma süresi. Her gün otuz dakika ya da diğer adıyla yarım saat. otuz dakika burada var. otuz dakika da burada var sevgili öğrenciler. Çok güzel. otuz dakika burada var çocuklar. Şu onuncu günde de otuz dakika var. Sevgili öğrenciler, e, bu gördüğünüz her gün okumuş olduğu kitap süresini gösteriyor. Bir günde yarım saat okursa on günde Seher kızım on günde kaç saat kitap okursun? Bu sorunun cevabını söylemeyeceğim çocuklar. Bu sorunun doğru cevabını bulan öğrenciniz, bundan önceki soruları İdil Su ve Miraç arkadaşınız ilk arayan, bilen öğrencilerin arkadaşlarınız oldu. Bu sorunun cevabını ilk bilen e, beni ar- arıyor çocuklar. Bu arkadaşınıza kantinden tost ikram ediyorum. İster kaşarlı ister sucuklu. Şimdiden afiyet olsun. Son defa işçilerimizin bayramını kutluyorum. bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı. Hoşça kalın.